Özlem Gayrimenkul sektörel eğitimi sunar. Antalya Sektörel Stüdyosu'ndan herkese merhaba. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Sektörel Eğitim adlı programımızda her hafta eğitime dair gündem başlıklarıyla ve birbirinden değerli konuklarımızla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz gazeteci ve akademisyen Işık Tuncel. Hoş geldiniz Işık Hanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Bursa'da doğdum. Daha sonra lise öğrenimime kadar Bursa'da tamamladım. Daha sonra Selçuk Üniversitesi Gazetecilik Bölümünde gazetecilik mesleğine başladım. Hem okudum hem mesleği icra etmeye başladım. Yine yüksek lisansımı orada yaptıktan sonra bir süre İstanbul ve Ankara'da sektörde çalıştım. Yani gazetecilik mesleğine başlamak benim için büyük bir hayaldi. Ailem Uğur Mumcu hayranıydı. İşte Uğur Mumcu'nun katledilmesinden sonra ben gazeteci olmaya karar vermiştim. Daha çok kamuoyuna katkım olsun, haber akışını sağlayabilmek adına. Daha sonra uzun yıllar sektörde çalıştım. Sağlık muhabirliği, polis adliye muhabirliği, şimdilerde hala güncel olarak enerji muhabirliği yapmaya çalışıyorum. Son 5 yıldır da 14 yıl sektörde çalıştıktan sonra özellikle Antalya, İstanbul ve Ankara'da artık tam olarak Antalya'ya yerleştim. Son 5 yıldır da Akdeniz Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünde öğretim görevlisi olarak hayatımı devam ettiriyorum.
Işık Hocam, gazetecilik mesleği sizin için ne ifade ediyor?
Gazetecilik mesleği aslında dediğim gibi çocukluğumdan beri hayalini kurduğum bir meslekti. İnsanlara doğru bilgiyi aktarabilmek hepimizin aslında bir insani görevi, kamu görevi olduğunu düşünüyorum. İfade özgürlüğü çok önemli ve gerçek bilgiye ulaşabilmek günümüzde biliyorsunuz ki biraz daha güç olmaya başladı. Sosyal medya var, işte kaynağın nereden geldiğini bilmiyoruz. İnsanların doğru bilgiye ulaşabilmeleri onları daha fazla özgür kılacağı için bence gazetecilik mesleği çok ulvi bir meslek.
Hı hı. Bir kadın gazeteci olarak size şunu sormak istiyorum. Kadın gazeteci olmanın zorluğu nedir?
Güzel bir soru. Bununla ilgili birkaç anım var benim de. Yıllar önce Anadolu Ajansı'nda çok uzun süreli bir stajyer muhabirliğim olmuştu. Yurt muhabirliğim olmuştu. O dönemde Ağırlıklı olarak gece haberlerine ya da çok olaylı polis adliye haberlerine genelde başka arkadaşlarım giderdi ve erkek arkadaşlarım giderdi. Kadın muhabirleri çok fazla göndermezlerdi. İşte sen ağlarsın, sen zorlanırsın vesaire gibi. Evet, belki fiziksel olarak birçok zorluğu olabilir kadın gazeteciliğin ama ben buna inanmıyorum. Yani katılmıyorum da. Bence bazı mesleklerin, özellikle gazetecilik mesleğinin bir cinsiyeti yok. Ne yazık ki ülkemizde ve dünyada kadın gazeteci sayısı oranı meslekte, medya sektöründe oldukça az. Hem yönetici olarak hem inisiyatif kullanabilecek kişi olarak hem de sektörde pratiğe dökebilecek insan adına oldukça az. Gerçi son yıllarda şöyle bir değişim oluyor. Kişisel bir soru bu. Ben daha fazla okumak, daha fazla öğrenmek, öğrendiklerimi de paylaşabilmek için nasıl bir meslek yapabilirim diye düşündüm. Bu tamamen akademisyenlikle olabilecek bir şeydi. Türkiye'de de çok keyifli bir şey bence. Belki daha önce mesleğinizde yapamadığınız şeyleri yeni neslin, genç öğrencilerin yapması için onlara bir rota oluşturabiliyorsunuz, bir ışık tutabiliyorsunuz. Bu aslında çok keyifli bir şey.
Yine hocam gazetecilikte alaylı ve okullu diye bir kavram ayrılığı var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Alaylı ve okullu arasındaki fark ya da avantajları nelerdir?
Az önce söylemiştim aslında 14 yıldan fazla sektörde hem alaylı hem okullu arkadaşlarımla dirsek çürüttük deriz ya. Her türlü haberde birlikte bir sürü anımız oldu, bir sürü deneyimimiz oldu. Avantajları oldukça fazla. Alaylının okulluya göre avantajları oldukça fazla. Farklı deneyimleri olabiliyor, farklı bir gözle bakabiliyor. Mesela alaylı olarak şunu değerlendirebilirim ben. Bir ekonomist, ekonomi maliye bölümünü okumuş bir insanın gazetecilik yapması ekonomi alanında çok ciddi bir kazanım sağlayabilir. Ya da bir hukukçunun gazetecilik yapması büyük bir avantaj sağlayabilir. Ama ben kişisel olarak çatısı altında en azından mesleklerini icra etmelerinden yanayım. Çünkü benim meslektaşlarımın istihdamı ve yeni yetişen gazetecilerin istihdamı için buna ihtiyacımız var. Üniversitelerin içerisinde, fakültelerin içerisinde sizin bu harika stüdyonuz gibi bir stüdyo yok. İşte ne bileyim radyosu yok, televizyonu yok, gazeteci yok birçok iletişim fakültesinin. Biz çok şükür Akdeniz Üniversitesi'nde bütün atölyelerimiz var. Öğrencilerimiz orada Green Box'ı kullanmayı öğrenebiliyorlar, kamera kullanmayı öğrenebiliyorlar. Yani bu imkanları olmayan okullardan mezun olan öğrencilerimiz neler yapacak? O yüzden o köprüyü kurmak lazım stajlarını yapabilmeleri için ve okurken çalışabilmeleri için. Ben 2005 mezunuyum.
Selçuk Üniversitesi Gazetecilik bölümünde. O zamanlar ben birinci sınıftan itibaren çalışıyordum. Sabah 6.45'te tramvay vardı, ilk tramvay. Ben Anadolu Ajansı'nda yurt muhabirliği yapıyordum 2 yıla yakın. Arkadaşlarım bana diyorlardı ki neden çalışıyorsun ya, öğrencilik yılına neden çalışarak hiç uyusana falan şeklinde. Ben o soğukta, o ayazda çıkıp Anadolu Ajansı'na gidiyordum. Bu biraz da aşk meselesi. Yani eğer mesleğinize olan aşkınız varsa bu olabilir.
Kesinlikle.
O formatta öğrenci yetiştirmek artık çok zor. Yani o istekte öğrencilerimiz bir elin on parmağını geçmiyor aslında. Dolayısıyla köprü olmak, iletişimi kurabilmek, yaşadığı şehirdeki, okuduğu şehirdeki dinamikleri tanıması öğrencinin mesleğe atılması adına çok büyük bir avantaj olarak geri dönecektir.
Işık Hocam, akademisyenlerimiz sektöre eleman yetiştirme noktasında ne kadar yeterli?
Kendi alanında uzman yetiştirmesi sadece akademisyenlerimizin görevi değil. Az önce bahsettiğim gibi mesela ben kişisel olarak kendim, benim okulda hocalarım bana söylemediler. Sabah 6'da kalk, git stajını yap, git haber yap, işte ne bileyim eline kamera al çalış vesaire gibi. Bu biraz içgüdüsel, biraz kişilik özelliği, sen istiyorsan bunu yapabilirsin, motivasyonun varsa. Ama tabii ki öğretmenlerin, hocaların da buna büyük bir katkı sunmalı. Her sektörde akademisyenler arasında da kendini sürekli yenileme ihtiyacı içerisinde olmalı. Yani ben şu title'ı aldım, evet artık bu title bana yeterli, işte profesör oldum, doçent oldum, bu benim için yeterli şeklinde bakmamalarını öneriyorum meslektaşlarıma. Çünkü öğrenmenin hiçbir şekilde ne yaşı var ne durumu var. Özellikle teknoloji oldukça gelişmiş durumda. Bence bir öğrenciyle doğru temas kurabilmek için hem teknoloji hem onların ihtiyaçlarına da doğru yanıtlar verebilmek adına empati gücümüzü geliştirmemiz gerekiyor.
Yeni medya ile birlikte geleneksel gazetecilikten uzaklaştık aslında artık. Veri gazeteciliği söz konusu. Bundan da bahsedelim.
Şimdi geleneksel medya artık oranda giderebileceğini keşfedebilirsek aslında geleneksel medya da kendini yenileyerek, yeni medyaya uyarlayarak bulunduğu konumu kaybetmeyebilir. Yani bu o kadar da zor bir şey değil ama biraz geriden takip ediyoruz tabii ki.
Veri gazeteciliğini de irdeleyelim.
Veri gazeteciliği şöyle bir şey. Veri gazeteciliği hem çok tehlikeli hem de ucu açık bir lebiderya baktığımızda veri gazeteciliği vereceğiz. Bunu veri gazeteciliğiyle yapabiliriz. Veri gazeteciliği için de aslında o uzmanın ya da fikrin görüşünü teyit etmemiz gerekiyor. Bunun için çok fazla uluslararası platform var. Dünyanın birçok yerinde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'de de doğruluk payı var mesela ya da teyit.org var. Ben verilerimin doğru olduğuna, gerçek olduğuna ulaşabilmem lazım. Veri gazeteciliği bana bunu sağlayacak. Ne kadar veriye? Özellikle yeni mezun ya da mezun olmak üzere olan arkadaşlarıma şunu önermek isterim veri gazeteciliği boyutunda.
Mesela örnek vermek gerekirse ekonomi muhabiri olacaksınız. Ekonomi muhabirlerinde de işte borsa, iniş çıkışlar, bunlarla ilgilenmek istiyorsunuz. Ya da belli yerlerdeki ihalelerle ilgilenmek istiyorsunuz. Politika haberi yapacaksınız, siyaset muhabiri olacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Resmi gazeteye bakmanız gerekiyor. Resmi gazeteyi okuyabilmek ayrı bir dile ihtiyaç var. Türkçe yazıyor, evet, yani Türkçe dilinde. Ama onu okuyabilmek, onu anlayabilmek için gerçek anlamda verileri doğru tanımlamak lazım. Ben enerji muhabirliği yapıyorum. Enerji kilowatt saati, gigabaytı bilmiyorsam ve onu doğru telaffuz edemiyorsam, nerede kullanmam gerektiğini bilmiyorsam, çünkü her gazeteciliğin kendine göre bir terminolojisi var. Veri gazeteciliği bu terminolojileri doğru olarak kullanmamızı sağlayan çok önemli bir bakış açısı.
Hı hı. Işık Hocam, uzmanlaştırılmış gazetecilik kavramı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uzmanlaştırılmış gazetecilik aslında mesleğimizin biraz daha ileri seviyelere, mesleğimizin biraz daha nitelikli hale gelmesini sağlayan önemli bir etken. Nedir o diyeceksiniz. Şimdi herkes her işi yapmamalı. Her muhabir her habere gitmemeli. Neden? Spor muhabirinin ayrı bir bilgili, az önce bahsettiğim gibi terminolojisi var. Her mesleğin, her dalın belli bir terminolojisi var. Sağlık bilimi, sağlık muhabiri olmakla ekonomi muhabiri olmak arasında ciddi fark var. Ben o terminolojiyi, o dili bilmiyorsam, ekonomi alanında işte ekonomistleri tanımıyorsam, iş insanlarıyla temasım yeterli oranda yoksa ben ekonomi muhabirliğini gerçekleştiremiyorum demektir. Enerji gazeteciliği için konuşursak mesela sektörümüzde ciddi anlamda kan kaybı var. İşsizlik oranı yüksek, yeni fikirlerin ortaya çıkması ya da özgün fikirlerle mesleği besleme durumları yeterince oturmamış durumda ülkemizde. Yani bunu Finlandiya, Kanada gibi ülkelerin ya da Almanya örneklerini gördüğümüzde orada gazeteciler uzmanlaşıyor. Birisi spor muhabiri oluyor, sağlık muhabiri oluyor, ekonomi muhabiri oluyor, enerji muhabiri oluyor. Biliyor musunuz artık mesela özellikle enerji muhabirliğinde ben de bu işi icra ettiğim için 9 yıldır rüzgar santralleriyle rüzgar konusunda uzmanlaşan arkadaşlarım farklı, güneş enerjisi konusunda uzmanlaşan arkadaşlarım farklı, e-mobilite, elektrikli araçlarla ilgili uzmanlaşan arkadaşlarım çok farklı. Yani mesela ekonomi muhabirliği içerisinde de geçerli bu. Tarım muhabirliği var, otomotiv muhabirliği var. Bu bana ne katar? Benim o alanda bir şeyde uzman olmak o insanın istihdamını da o alanda otorite sağlamasında çok büyük bir katkı sunar.
Hı hı. Hocam, aynı zamanda Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde başkan vekili görevindesiniz. Bu size sektörde nasıl bir alan yaratıyor? Yine akademisyen tarafınızla öğrencilerinize yansıması nasıl oluyor?
Şöyle, 2 yıldır, yaklaşık 2 yıldır Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde başkan vekili görevim var. Üyelerimizin takdiriyle hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdi bu bir ekip işi. Tabii ki daha önce de ben her sektöre, yani gazetecilik mesleğine başlayan bütün arkadaşlarıma meslek kuruluşlarına, meslek örgütlerine üye olmalarını öneriyorum. Çünkü meslektaş dayanışması diye bir kavram var. Meslektaşlar bir arada olduğunda o meslek daha güçlü hale gelir. Biz de Antalya Gazeteciler Cemiyeti olarak meslektaşlarımızın sorunlarını, taleplerini önemsiyoruz ve bunları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Benim akademisyen yönümün şöyle bir katkısı olduğunu düşünüyorum ve bunu pratiğe de döktüğümüzü düşünüyorum. Öğrencilerime iş istihdamı, öğrencilerimin staj olanaklarını sağlama noktasında sonuçta ben orada nasıl bir ihtiyaç olduğunu biliyorum. Yani fakültede ne gibi ihtiyaçlar olduğunu biliyorum. Onu sektöre aktarıyorum. Direkt birinci ağızdan aktarıyorum. Ya da mesela sizin için konuşursak Antalya sektörünün nasıl bir personele ihtiyacı var? Ben o öğrencileri tanıdığım için evet Ayşe'ye ihtiyaçları var ya da Mehmet'e ihtiyaçları var şeklinde nokta atışı öğrencinin istihdamı anlamında sizinle temasa geçiriyorum. Bu büyük bir avantaj. İkincisi ise şu, meslek örgütlerinde neler oluyor? Öğrenci mezun olmadan önce neyle karşılaşabilir? Mezun olduktan sonra neyle karşılaşabilir? Hangi alanda kim daha büyük yatırım yapmaya başladı? Yayıncıların içerikleri neler? Neler yapıyorlar? Bunu da öğrenciye yeni bir kapı açabilmek adına sunmakta bir fayda oluyor ve tabii ki de akademik yayınlarıma da çok ciddi etki sağlıyor. Çünkü sektöre de aynı sıcaklıkta, aynı güncellikle yakın olmak hem de akademideki o güncelliği koruyup onu meç etmek benim için de çok avantajlı olabiliyor.
Hocam yine yapay zekanın yayılımı söz konusu.
Hı hı.
Bu anlamda bizim mesleğimizi elimizden alır mı aslında? Bunu öğrenmek istiyorum.
Yapay zeka akademisyenliği de elimizden alıyor. Ben bunu son sınavlarda çok fazla gördüm. Buradan öğrencilerime de küçük bir nazirede bulunmak istiyorum. Şimdi sınavları okuyorum ben, bakıyorum sınavlara. ChatGPT diye bir program var. Buradan isim verdim ama umarım yanlış olmamıştır. Birçok aplikasyon var. Öğrencilerime sorduğum bir sorunun cevabını hepsi otomatik olarak ChatGPT'den, yapay zekadan almışlar, kopyalamışlar, yapıştırmışlar. Tek harfini bile oynatmamışlar. Ben de hemen hemen hepsine 10, 5, 15 gibi puanlar verdim. Neden? Çünkü hem kendisine ihanet ediyor hem bana ihanet ediyor. Dolayısıyla öğrenci öğrenci olmanın hakkını vermeli. Öğretmen de öğretmen olmanın hakkını vermeli. Yapay zeka benim yerime makale yazabilir. Sizin yerinize haber yapabilir. Sizin yerinize burada program da gerçekleştirebilir. Artık inanılmaz derecede gelişti biliyorsunuz. Sizi kopyalayabilirler artık. Ama özgünlük bambaşka bir şey. Eğer biz özgün kalmaya devam edersek yapay zekayla yarışmaya devam edebiliriz.
Işık Hocam, gazeteci ve akademisyen olarak öğrencilerinize, gazeteci meslektaşlarınıza, mezun olacak, gazetecilikten mezun olacak arkadaşlarımıza verecek tavsiyeleriniz nelerdir?
En önemli tavsiyem merak duygularını yitirmemeleri. Çünkü hepimiz insanız, bir şeyi merak ediyoruz. Merak etmeye devam edersek yaşamaya devam ediyoruz. Merak etmeye devam edersek ve merak duygumuzla ilgili o sorunun cevabını aldığımızda mutlu olmaya devam ediyoruz. Bu bizim bir motivasyonumuz oluyor. Sorgulamaktan vazgeçmesinler, haklarını savunmaktan vazgeçmesinler ve kendileri olmaktan çekinmesinler. Eğer bir insan kendisi olursa özgün bir şekilde az önce bahsettiğim gibi yaratıcılığı ölmez ve bize farklı bir kapı, farklı bir pencere açabilir. Hepsine özgün olmayı ve merak etmeyi öneriyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Antalya Sektörel izleyenleri, bir eğitim programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programda daha görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Özlem Gayrimenkul Sektörel Eğitimi sundu.